Hoş geldin Valentin Rozier.
İstanbul'a geldi.
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet. İlk
Futbol Plus YouTube kanalından herkese merhaba. Günün transfer manşetlerinde Kaan'la birlikteyiz. Kaan selamlar.
<laughs> Selam Oğuzer.
Transfer manşetimiz Galatasaray'la alakalı. Kaan aslında Galatasaray'la alakalı ama bir öbür ucu da Beşiktaş'a dokunuyor.
Aynen. Aynen. Yani aslında daha çok Beşiktaş'ı ilgilendiriyor, ucu Galatasaray'a dokunuyor.
Şimdi Beşiktaş'ı ilgilendiriyor. Evet, yani çıkış noktası Galatasaray, varış noktası Beşiktaş.
Aynen.
Halil Dervişoğlu Galatasaray'ın büyük umutlarla transfer ettiği ve Rize maçında da kadroya alınmadı.
Hı.
Ve oyuncu bu durumdan sonra Beşiktaş'ta oynamak istediğini, Beşiktaş'ta mutlu olabileceğini iletmiş.
Hı.
Durumla alakalı, konuyla alakalı fikrini alabilir miyim?
Bu bir öncekinde seninle mi konuşmuştuk hatırlamıyorum. Güven Yalçın'la bir anlaşmazlık var Beşiktaş'ta işte. Ya Ceren'le ya seninle konuştuk.
Aha.
Güven Yalçın'la alakalı bir anlaşmazlık var yeni sözleşme konusunda. Ondan dolayı Halil Dervişoğlu'na yönelmişti Beşiktaş.
Evet.
Bu tarz hani oyuncuya girişimleri olacağı söyleniyordu sezon sonunda. Hatta biz bunu Gedson'dan sonra ikinci transfer çalımı diye manşetlerimize taşımıştık. Galatasaray
Geç son iş demek. <laughs>
taraftarı biraz tepki gösterdi. Neden? Dediler ki böyle transfer çalımı olmaz. Biz zaten Halil'i gözden çıkarttık. Beşiktaş'ın devreye gireceği söyleniyordu. Şöyle bir detay vereyim. Beşiktaş'ın devreye girmesi şu şekilde olabilir. Örnek veriyorum. Sen 5 milyon euro teklif yaptın Beşiktaş olarak.
Hı hı.
Ben Galatasaray olarak 1 milyon euro aşağısına oyuncuyu alabiliyorum.
Evet.
Yani her türlü oyuncunun önceliği, yani oyuncunun önceliği demeyeyim de oyuncunun satış önceliği Galatasaray'da.
Evet.
Brentford kanadından.
İsterse o alacak.
Yani Galatasaray isterse Galatasaray alıyor. Galatasaray bekler şeyin durumunu, Beşiktaş'ın yapacağı teklifin durumunu. Onun dışında konuya gelelim. Halil Dervişoğlu Çaykur Rizespor maçında kadroya alınmadıktan sonra iddialara göre Beşiktaş'a mesaj gönderiyor.
Evet.
Oynarım Beşiktaş'ta diye. Bunu tabii her türlü Halil'i kim istemez ki?
Oradan da olumlu bir dönüş geliyor galiba, değil mi? Önder Hoca'dan. Önder Hoca'dan da olumlu bir geri dönüş olmuş.
Aynen öyle. Sportif direktör Ceyhun Kazancı da konuyu Önder Karaveli'ye taşıyor. Önder Karaveli de aşırı kabiliyetli bulduğunu söylüyor Halil Dervişoğlu'nu ve ben kadroda isterim diyor.
Yani iki taraf da mutluysa ne güzel.
Yani ama şimdi Güven Yalçın'ı bedava kadroda mı tutmak istersin yoksa Halil Dervişoğlu'nun bonservisleriyle kalmak istersin deseler, şimdi arada bir 4-5 milyon euro oynar. Yani Güven'i kadroda tutsalar daha mantıklı olur şu an zaten maddi sıkıntılarda kulüpler.
Oynar. Evet.
Brentford'da zaten tok satıcı.
Ama küme düşebilme durumu da var. Maddesi var mı bilmiyorum Halil'in. Eğer küme düştüğünde herhangi bir maddesi varsa heh, aynen küme düştüğünde herhangi bir maddesi varsa Halil'le ilgili böyle bir durumda söz konusu olabilir.
Zaten serbest kalma ihtimali var.
Brentford aşağılarda. Beşiktaş'ta başarılı olur mu? Yani neden olmasın ama dediğim gibi gene Batshuayi gidecek zaten sezon sonunda. Oraya düzgün bir forvet de alırlarsa ikiliyi oynayabilirler ya da arkasına Halil'i koyabilir.
Ya
Halil tek forvet oynamaz.
şimdi Halil'in transfer ihtimalini düşününce sanki hep bir Cenk Tosun vardı ya, Cenk Tosun Beşiktaş, Cenk Tosun.
Hı hı.
Cenk Tosun Beşiktaş'a gelecek mi sence?
O biraz hikaye oldu ya.
Değil mi?
Yani hep çok zaman girdi araya, çok zaman girdi araya.
Çok zaman girdi araya, çok ara girdi. Bir de gerçek anlamda Cenk Tosun biraz da futboldan tam antrenman yapıyor vesaire ama sanki biraz uzaklaştı.
Cenk Tosun abi nasıl uzaklaşmasın ki, sürekli sakatlık, sakatlık, sakatlıktan dönüyor. Teknik direktör onu tercih etmiyor. Sürekli bir aksilik.
Ya benim çok beğendiğim bir forvet. Hem yani karakteristik olarak saha içindeki disiplin, oyuna katkı, sürekli oyunda, başka hiçbir yere değil.
Evet.
Yani açıkçası Cenk Tosun'u ben daha diri ve izlenebilir olmasını isterdim.
Hı hı. Cenk Tosun bence şeyden dönmek istemiyor.
Üzücü yani.
Cenk Tosun yurt dışından dönmek istemiyor, anladın mı?
Anladım.
Yani yoksa Beşiktaş'la alakalı herhangi bir şey yok. İleride yolları kesişir mi? Belki kesişir. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler Kaan. Günün diğer spor gelişmeleri ve transfer manşetlerini uygulamamız Sportmen'den takip edebilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.